Zhukov, bir Aralık bin sekiz yüz doksan altıda Rus İmparatorluğu sınırları içinde Kaluga bölgesine bağlı Strelkovka köyünde doğdu. Zhukov'un dünyaya geldiği çevre, askeri kariyerlerin hayal edildiği ya da bilinçli biçimde yönlendirildiği bir ortam değildi. Köy hayatı, yoksulluk ve sürekli emek gerektiren bir düzen üzerine kuruluydu. Ailesi geçimini zor şartlar altında sağlıyor, çocukluk yılları erken yaşta sorumluluk almayı zorunlu kılıyordu. Zhukov'un çocukluğu düzenli bir eğitim sürecinden çok fiziksel emekle geçti. Tarla işleri, ağır çalışma temposu ve sert aile disiplini gündelik hayatın bir parçasıydı. Bu koşullarda sorgulamaktan çok olanlara uyum sağlamak öncelikliydi. Bu yaklaşım ilerleyen yıllarda hem askeri kariyerinde hem de komuta tarzında belirleyici olacaktı. Genç yaşta ailesinden ayrılarak Moskova'ya gitti. Burada bir kürk ustasının yanında çırak olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başladığında Zhukov, Çarlık ordusuna alındı ve süvari birliklerinde görevlendirildi. Emirlerin gecikmesi, düzensizlik ve zayıf koordinasyon savaşın ilk dönemlerinde açık biçimde hissediliyordu. Savaş sırasında iki kez yaralandı ve gösterdiği cesaret nedeniyle Saint George Haçı ile ödüllendirildi. bin dokuz yüz on yedide patlak veren devrimse Zhukov'un askeri hayatında köklü bir kırılma yarattı. Çarlık ordusu hızla çözülmeye başladı, disiplin zayıfladı, emir komuta zinciri dağıldı ve cephelerdeki kontrol kayboldu. Zhukov bu çözülmeyi doğrudan yaşadı. Ona göre ordunun çöküşü savaş meydanındaki yenilgilerden çok düzenin kaybı ile ilgiliydi. Devrimin ardından Zhukov ordudan terhis edildi ve kısa süreliğine sivil hayata döndü. Ancak bu ara uzun sürmedi. bin dokuz yüz on sekizde başlayan Rus İç Savaşı onu yeniden silah altına aldı. Bu kez katıldığı yapı Kızıl Ordu'ydu. Kızıl Ordu, iç savaşın yarattığı kaos ortamında yeni kurulan düzen ve süreklilik sunan nadir yapılardan biriydi. Çarlık ordusunun çözülüşünü yakından yaşamış olan Zhukov için bu tercih, siyasi bir saf tutmaktan çok askeri bir çerçeve içinde kalabilmenin yoluydu. Zhukov, İç savaş sırasında Komünist Parti'ye katıldı. Zhukov için parti üyeliği bir inanç beyanından çok içinde bulunduğu askeri yapının doğal bir uzantısıydı. İç savaş yıllarında yine süvari birliklerinde görev aldı. Çatışmalar belirli ve sabit cephelerden çok sürekli değişen hatlar boyunca yürüyordu. Zhukov'un birliği özellikle Orta Rusya ve güney yönlerinde faaliyet gösterdi. Geri çekilen Beyaz Ordu unsurlarının takibi, isyan bastırma harekatları ve ulaşım hatlarının kontrolü gibi görevlerde yer aldı. Cepheler net değildi, birlikler çoğu zaman kısa sürede yön değiştirmek zorunda kalıyordu. Bu durum komutanlar üzerinde sürekli baskı yaratıyor, kararların sahada ve anında verilmesini zorunlu kılıyordu. Rus İç Savaşı sona erdiğinde Zhukov, Kızıl Ordu'nun genç ama tecrübeli subayları arasında yer alıyordu. Savaş bitmişti ancak ordu için asıl zorluk yeni başlıyordu. Sovyet yönetimi iç savaş koşullarında ayakta kalmış bu yapıyı kalıcı ve düzenli bir orduya dönüştürmek zorundaydı.
bin dokuz yüz yirmili yıllar boyunca Zhukov'un görevleri genellikle ön planda değildi. Birliklerin eğitimi, personel düzeni ve disiplinin korunması onun sorumluluğundaydı. Tatbikatlar, saha eğitimleri ve idari görevler Zhukov'un askeri yaklaşımını daha da sistemli hale getirdi. Bu dönemde Zhukov'un yükselişi yavaş ancak istikrarlıydı. Üstleri tarafından parlak fikirler üreten bir teorisyen olarak değil, verilen görevleri eksiksiz yerine getiren bir uygulayıcı olarak görülüyordu. Kızıl Ordu'nun barış döneminde ihtiyaç duyduğu komutan profili tam olarak buydu. Disiplinli, sert ve güvenilir. Aynı yıllarda Sovyet ordusunun ideolojik denetimi giderek kurumsallaşıyordu. Parti, askeri yapının her kademesinde varlık gösteriyordu. Komutanlardan beklenen siyasi tartışmalar üretmek değil, çizgiyi korumaktı. Zhukov bu ortamda dikkat çekmemeyi başardı. Partiyle çatışan bir profil çizmedi ancak ideolojik söylemleri de ön plana çıkarmadı. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde Kızıl Ordu genişleme sürecine girdi. Yeni birlikler kuruldu, eğitim sistemleri geliştirildi ve savaş doktrinleri tartışılmaya başlandı. Mekanizasyon ve zırhlı birliklerin önemi artarken süvari kökenli subayların bu değişime uyum sağlaması gerekiyordu. Zhukov bu geçiş sürecinde değişime direnen bir komutan olmadı. Tatbikatlarda ve eğitimlerde yeni düzenlemeleri disiplinle uyguladı. Ancak Sovyet ordusu çok kısa süre sonra kendi içinden gelecek büyük bir sarsıntıyla karşı karşıya kalacak ve bu sarsıntı yalnızca bireyleri değil ordunun tamamını etkileyecekti. bin dokuz yüz otuzların ortasına gelindiğinde Sovyetler Birliği kendi yarattığı devlet aygıtından şüphe duyan bir rejime dönüşmüştü. Parti içindeki tasfiyeler artık sivil alanla sınırlı değildi. Kısa süre içinde ordu da bu dalganın hedefi haline geldi. Kızıl Ordu iç savaşın ardından güçlükle inşa ettiği komuta yapısını koruyamadan kendi içinde parçalanmaya başladı. Bu süreç Sovyet askeri tarihinde büyük tasfiye olarak anılacaktı. Tasfiye, bireysel hatalar ve somut suçların yanında potansiyel tehdit olarak görülen her şeyi ortadan kaldırıyordu. Yüksek rütbe, bağımsız düşünce ve askeri otorite birer risk unsuru haline gelmişti. Büyük tasfiye ilk olarak komuta kademesine vurdu. Mareşaller, ordu komutanları ve kolordu seviyesindeki isimler tutuklandı. Suçlamalar genellikle belirsizdi. Casusluk, sabotaj ya da karşı devrimcilik. Göstermelik mahkemeler hızla sonuçlanıyor, kararlar çoğu zaman idamla bitiriliyordu. Bu süreçte yalnızca kişiler değil, yıllara yayılan askeri tecrübe de yok ediliyordu. Bu atmosfer ordunun ilerleyişini derinden etkiledi. Komutanlar inisiyatif almaktan kaçınıyor, kararlar gecikiyor ve sorumluluk almak tehlikeli hale geliyordu. Bu durum Sovyet ordusunun sayısal olarak büyük ama karar açısından felç olmuş bir yapıya dönüştürdü. Zhukov'un tasfiye yıllarındaki tutumu dikkat çekiciydi. Sessizdi, görünür olmamaya özen gösteriyordu, emirleri sorgulamıyor, yorum katmıyor ve dikkat çekecek davranışlardan kaçınıyordu. Tasfiyeler ilerledikçe Kızıl Ordu'da ciddi bir boşluk oluştu. Deneyimli komutanlar ortadan kalkmış, yerlerine hızla terfi ettirilen tecrübesiz subaylar getirilmişti. Bu yeni kuşağın ilk büyük sınavı çok uzak olmayan bir coğrafyada verilecekti. Bir sonraki cephe Sovyetler Birliği'nin batısında değil, Uzak Doğu'da açılacaktı.
Japon İmparatorluğu ile Sovyetler arasındaki sınır anlaşmazlıkları Moğolistan sınırında giderek tırmanıyordu. Bu bölge haritalar üzerinde belirsizdi, sahada ise sürekli çatışmalara açıktı. Bu gerilim noktası Khalkhin Gol çevresinde yoğunlaştı. Japon ordusu bölgedeki Sovyet ve Moğol kuvvetlerini test ediyor, sınırlı ama kararlı ilerlemelerle durumu yokluyordu. Sovyet tarafında ise komuta yapısı zayıftı. Önceki çatışmalar düzensiz yürütülmüş, birlikler net bir plan olmadan hareket etmişti. Moskova bu cephede kontrolü yeniden tesis edecek bir komutan arıyordu. Bu noktada tercih Georgy Zhukov oldu. Zhukov bin dokuz yüz otuz dokuz yazında bölgeye gönderildiğinde karşısında karmaşık bir tablo buldu. Sovyet birlikleri dağınıktı, Japon kuvvetleri ise disiplinli ve saldırgandı. Bununla birlikte Zhukov için bu cephe tasfiye sonrası yükselen yeni komutan kuşağının kendini kanıtlama fırsatıydı. Zhukov görevi devralır almaz cepheyi yeniden düzenlemeye başladı. Öncelik kontrolü sağlamaktı. Birliklerin konumları netleştirildi, ikmalatları düzenlendi ve komuta zinciri sert biçimde işletildi. Dağınık savunma yerine merkezden yönetilen bir yapı kuruldu. Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda Zhukov, Japon kuvvetlerine karşı geniş çaplı bir karşı taarruz planladı. Bu plan Sovyet ordusu için alışılmadık bir yaklaşım içeriyordu. Zhukov, düşmanı cepheden yıpratmak yerine kanatlardan kuşatmayı hedefledi. Zırhlı birlikler, topçu ve hava desteği eşgüdüm içinde kullanılacaktı. Taarruz başladığında Japon kuvvetleri hazırlıksız yakalandı. Sovyet birlikleri hızlı ve sert bir manevrayla Japon cephe hattını sardı. Günler içinde Japon kuvvetleri ağır kayıplar verdi ve geri çekilmek zorunda kaldı. Çatışma yalnızca taktik bir başarı değil, operasyonel düzeyde net bir sonuçtu. Khalkhin Gol'da elde edilen zafer Sovyetler açısından stratejik bir rahatlama sağladı. Japonya, Sovyet sınırına geniş çaplı bir savaşa girmekten tamamen vazgeçti. Ancak bu başarının iç politikada yansıması daha da önemliydi. Zhukov bu zaferle birlikte Moskova'nın dikkatini çekti. Artık yalnızca hayatta kalan bir subay değil, sonuç üreten bir komutandı. bin dokuz yüz kırk yılına gelindiğinde Zhukov üst düzey askeri toplantılara çağrılmaya başladı. Bu toplantılarda Sovyet ordusunun durumu ve özellikle batı sınırlarının savunması tartışılıyordu. Zhukov bu görüşmede çekingen bir profil çizmedi. Savunma hatlarının zayıf olduğunu, birliklerin koordinasyonunun yetersiz kaldığını ve ani bir Alman saldırısının ciddi sonuçlar doğurabileceğini dile getirdi. Bu değerlendirmeler doğrudan Joseph Stalin'in önüne gidiyordu. Stalin askeri ayrıntılara hakim olmasa da komutanların tutumlarını dikkatle gözlemliyordu. Zhukov'un konuşmaları ideolojik değil, teknikti. Abartıdan uzak, sert ve doğrudan bir dil kullanıyordu. Bu yaklaşım Stalin'in dikkatini çekti. bin dokuz yüz kırk yazında Kiev Özel Askeri Bölgesi'ne komutan olarak atandı. Bu görev Sovyetler Birliği'nin en kritik askeri bölgelerinden biriydi. Batı sınırına yakın bu bölgelerde yapılan tatbikatlar Zhukov'un savunma anlayışını daha görünür hale getirdi. Tatbikat sonuçları özellikle Alman tarzı hızlı taarruzlara karşı Sovyet birliklerinin ne kadar kırılgan olduğunu ortaya koyuyordu. Bu tatbikatların ardından Moskova'da yapılan değerlendirmelerde Zhukov'un adı daha sık geçmeye başladı. Tasfiyelerin ardından mevcut genelkurmay yapısı yaklaşan bir savaşı yönetebilecek güveni vermiyordu. Stalin bu noktada sahada sınanmış, emir komuta konusunda tereddüt göstermeyen bir isme yöneldi. bin dokuz yüz kırk bir başlarında Zhukov Genelkurmay Başkanı olarak atandı. Bu görev Sovyet askeri yapısında son derece güçlüydü. Ancak aynı zamanda son derece riskliydi. Genelkurmay ordunun tüm hazırlıklarından sorumluydu. Fakat nihai kararlar siyasi iradeye aitti. Zhukov bu görevde geniş yetkilere sahipti. Ancak yetkiler Stalin'in onayıyla sınırlıydı. Özellikle Almanya'nın saldırı niyeti konusunda Stalin temkinliydi. Savaş ihtimalini tamamen reddetmiyor fakat bunun zamanlaması konusunda kararsız kalıyordu. bin dokuz yüz kırk bir baharında Alman birlikleri sınırda yoğunlaşırken Zhukov savunma önlemlerinin güçlendirilmesini istedi. Bazı birliklerin ileriye konuşlandırılmasını, hava savunmasının arttırılmasını ve komuta zincirinin daha esnek hale getirilmesini önerdi. Ancak bu önerilerin önemli bir kısmı ya geç uygulandı ya da sınırlı kaldı. Siyasi endişeler askeri hazırlıkların önüne geçti. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk birde Alman saldırısı başladığında Zhukov Genelkurmay Başkanı olarak görevdeydi. İlk saatlerden itibaren cepheden gelen raporlar felaketi ortaya koyuyordu. Kuşatılan birlikler, çöken cepheler ve iletişim kopuklukları sistemin sınırlarını açığa çıkardı. Zhukov bu süreçte geri çekilmek ve yeniden düzenleme önerileri sundu. Ancak karar alma mekanizması yavaş ve baskı altındaydı. bin dokuz yüz kırk bir yazı ilerledikçe Sovyet ordusunun yaşadığı çöküş Zhukov'un konumunu da zayıflattı. Genelkurmay'daki etkisi azaldı ve kısa süre sonra görevden alındı. Ancak bu görevden alınma bir tasfiye değildi. Zhukov merkezin dışında değil, cepheye gönderiliyordu. Zhukov için bu değişim bir geri adım değil, gerçek rolüne dönüş anlamına geliyordu. Sovyetler Birliği'nin kaderini belirleyecek olan mücadele artık doğrudan cephede verilecekti. bin dokuz yüz kırk bir sonbaharına gelindiğinde Alman ordusu Sovyetler Birliği'nin kalbine doğru ilerliyordu. Kiev ve Smolensk üzerindeki büyük kuşatmaların ardından sıradaki hedef açıktı: Moskova. Alman planlamasına göre başkentin düşmesi Sovyet direncini çökertecek ve savaşın seyrini geri dönülemez biçimde değiştirecekti. Bu kritik aşamada Zhukov Genelkurmay'daki görevden alınarak doğrudan cepheye gönderildi. Zhukov, Ekim bin dokuz yüz kırk birde Moskova savunmasından sorumlu komutan olarak görevi devraldı. Ancak Moskova'ya ulaştığında tablo son derece ağırdı. Sovyet birlikleri yorgundu, geri çekilmeler moralleri bozmuştu ve Alman ordusu başkente tehlikeli ölçüde yaklaşmıştı. Şehirde panik havası hakimdi. Devlet kurumlarının bir kısmı tahliye edilmiş, Moskova'nın düşebileceği ihtimali açıkça konuşulmaya başlanmıştı. Zhukov'un ilk önceliği savunmayı yeniden organize etmek oldu. Geri çekilen birlikler durduruldu, savunma hatları sert biçimde tesis edildi ve şehir çevresinde çok katmanlı bir savunma düzeni kuruldu. Zhukov bu aşamada geri çekilmeyi değil, mevzide tutunmayı esas aldı. Bu süreçte hava koşulları da belirleyici oldu.
Kış erken bastı, Alman birlikleri ağır soğukla karşı karşıya kaldı. Aralık bin dokuz yüz kırk birde Sovyet birlikleri karşı taarruza geçti. Bu hamle savaşın seyrinde önemli bir dönüm noktasıydı. Alman ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. Moskova düşmemişti ve Sovyetler Birliği savaşın ilk büyük savunma zaferini kazanmıştı. Moskova savunması Zhukov'un kariyerinde belirleyici bir an oldu. Artık yalnızca kriz anlarında çağrılan bir komutan değil, Sovyet direncinin simgelerinden biriydi. Moskova önlerinde elde edilen başarı Sovyet liderliği içinde büyük bir psikolojik kırılma yarattı. Alman ordusu ilk kez geri çekilmişti ve bu durum savaşın gidişatına dair beklentileri hızla değiştirdi. bin dokuz yüz kırk ikiye girilirken Moskova'daki hakim düşünce Alman ordusunun artık savunmaya zorlanabileceği yönündeydi. Bu iyimser hava karar alma süreçlerini doğrudan etkiledi. Bu düşünceyle Sovyetler cephe genelinde bir dizi karşı taarruz başlattı. Amaç Alman kuvvetlerini geri itmek ve stratejik dengeyi Sovyetler lehine değiştirmekti. Ancak bu taarruzlar Moskova'daki başarıyla aynı koşullara sahip değildi. Birlikler yorgundu ve ikmal sorunları sürüyordu. Zhukov bu dönemde özellikle merkezi cephedeki operasyonların planlanmasında aktif rol oynadı. Planlar geniş çaplıydı ve yüksek beklentiler içeriyordu. Ancak sahadaki gerçeklik bu beklentilerle örtüşmedi. Alman ordusu her ne kadar yıpranmış olsa da hala organize ve tehlikeliydi. bin dokuz yüz kırk iki boyunca yapılan karşı taarruzların bir kısmı sınırlı kazanımlar sağladı. Ancak genel tablo ağır kayıplarla şekillendi. Sovyet birlikleri çoğu zaman yeterli hazırlık yapılmadan ileriye sürüldü. Zhukov'un sert komuta anlayışı bu süreçte daha belirgin hale geldi. Hedeflere ulaşmak için kayıplar göze alınıyordu. Zhukov için bin dokuz yüz kırk iki başarıyla aşırı özgüven arasındaki ince çizginin test edildiği bir yıldı. Sonbahar aylarında Sovyet Yüksek Komutanlığı Alman ordusunun tek bir cephede değil, eş zamanlı baskılarla yıpratma stratejisini izliyordu. Güneyde Stalingrad çevresinde büyük bir kuşatma planına hazırlanırken merkezinde hareketsiz bırakılması isteniyordu. Moskova'nın batısında yer alan Rjev çıkıntısı bu açıdan kritik bir hedef olarak öne çıktı. Rjev bölgesi Alman Merkez Ordular Grubu'nun ileri uzantısıydı. Almanlar burada aylar boyu derin savunma hatları kurmuş, araziyi ayrıntılı biçimde tahkim etmişti. Ormanlık alanlar, bataklıklar ve dar geçitler savunmayı daha da güçlendiriyordu. Sovyet planlamasına göre bu çıkıntı yok edilirse Alman cephe hattı merkezden çökecek ve Moskova üzerindeki tehdit kalıcı biçimde ortadan kalkacaktı. Bu harekatın planlanmasında Zhukov belirleyici bir rol oynadı. Zhukov, merkez cephesinde büyük çaplı bir taarruzun mümkün olduğuna inanıyordu. Alman kuvvetlerinin dikkatini Stalingrad'a yönelttiğini, bu nedenle Rjev'de yeterli yedek bulunduramayacaklarını değerlendiriyordu. Bu varsayım operasyonun temel dayanaklarından biriydi. Mars operasyonu Kasım bin dokuz yüz kırk ikide başlatıldı. Taarruz geniş bir cephe boyunca eş zamanlı saldırılarla yürütülecekti. Amaç Alman savunmasını parça parça çözmek ve ardından derin bir yarma gerçekleştirmekti. Ancak saldırının daha ilk günlerinde ciddi sorunlar ortaya çıktı. Sovyet birlikleri beklenenden çok daha yoğun bir savunmayla karşılaştı.
Alman mevzileri çok katmanlıydı. İlk hatlar aşılsa bile arkada yeni savunma noktaları devreye giriyordu. Sovyet birlikleri ilerledikçe ateş yoğunluğu artıyor, zırhlı unsurlar dar alanda manevra yapmakta zorlanıyordu. Topçu desteği yeterliydi ancak hedeflerin doğru tespiti ve koordinasyon sorunluydu. Zhukov bu aşamada operasyonu durdurmadı. Aksine taarruzun baskısının arttırılması gerektiğini düşündü. Yeni birlikler cepheye sürüldü ve saldırılar tekrarladı. Ancak arazi koşulları ve Alman savunma düzeni Sovyet ilerlemesini sürekli olarak yavaşlatıyordu. İlerleme kilometrelerle değil, yüz metrelerle ölçülüyordu. Haftalar ilerledikçe kayıplar hızla arttı. Birlikler ağır ateş altındaki saldırılarını sürdürmek zorunda kaldı. Mars operasyonu kısa sürede bir yıpratma savaşına dönüştü. Aralık bin dokuz yüz kırk ikiye gelindiğinde operasyonun hedeflerine ulaşmadığı açıktı. Rijev çıkıntısı yerinde duruyordu. Sovyet birlikleri ciddi kayıplar vermiş ancak Alman savunmasını çökertecek bir kırılma yaratamamıştı. Operasyon sessizce sona erdirildi. Aynı dönemde savaşın ağırlık merkezi Volga kıyılarına kaymıştı. Alman ordusu Stalingrad'da şehir savaşına saplanmıştı. Aylar süren çatışmalar Alman altıncı ordusunu fiziksel ve zihinsel olarak tüketmişti. Cephe daralmış, ikmal hatları uzamış ve kanatlar zayıflamıştı. Sovyet Yüksek Komutanlığı için bu tablo bir kuşatma fırsatı anlamına geliyordu. Zhukov doğrudan şehir içindeki çatışmaların komutanı değildi. Zhukov'un rolü daha üst bir seviyedeydi. O, Stalingrad çevresinde planlanan büyük karşı taarruzun mimarlarından biriydi. Şehirde Almanları oyalayan savunma asıl darbenin ön hazırlığıydı. Zhukov'un değerlendirmesi netti. Alman ordusu Stalingrad'ın merkezinde kilitlenmişti. Ancak kuzey ve güney kanatları zayıf müttefik birlikleri tarafından tutuluyordu. Özellikle Rumen birliklerinin savunduğu bu kesimler yoğun bir Sovyet taarruzuna dayanabilecek durumda değildi. Plan bu kanatları kırmak ve şehirdeki Alman kuvvetlerini çevrelemekti. Bu plan Uranüs Harekatı olarak adlandırıldı. Kasım bin dokuz yüz kırk ikide başlatılan taarruz geniş bir cephe boyunca eş zamanlı olarak yürütüldü. Sovyet birlikleri şehirde değil, Stalingrad'ın kuzey ve güneyinden saldırıya geçti. Yoğun topçu ateşi ve zırhlı birliklerin eşgüdümlü kullanımı Alman savunmasını kısa sürede parçaladı. Kanatlardaki birlikler çöktü, Sovyet birlikleri hızla ilerledi ve birkaç gün içinde Alman altıncı ordusunun arkasında birleşti. Kuşatma artık tamamlanmıştı. Stalingrad'daki Alman kuvvetleri Volga kıyısında kapana kısılmıştı. Zhukov kuşatmanın tamamlanmasının ardından temkinli bir çizgi izledi. Ona göre asıl risk Almanların dışarıdan bir kurtarma harekatı başlatmasıydı. Bu nedenle kuşatmanın sıkılaştırılması ve savunma hatlarının güçlendirilmesi öncelik kazandı. Alman kuvvetlerinin ani bir yarma girişimine izin verilmemeliydi. Kış ilerledikçe Alman altıncı ordusunun durumu daha umutsuz hale geldi. İkmal yoktu, hava köprüsü yetersizdi ve birliklerin hareket kabiliyeti kalmamıştı. Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Sovyet birlikleri kuşatmayı daraltmaya başladı. Şehir içindeki direniş giderek zayıfladı. Şubat bin dokuz yüz kırk üçte Stalingrad'daki Alman kuvvetleri teslim oldu. Bu gelişme savaşın seyrinde tarihi bir dönüm noktasıydı. İlk kez büyük bir Alman ordusu bütünüyle imha edilmişti.
Zhukov açısından Stalingrad, Mars operasyonunun gölgesini dağıtan bir başarıydı. Ancak bu zafer tek bir komutanın eseri değildi. Zhukov bu süreçte koordinasyonu sağlayan, riskleri dengeleyen ve geniş cepheli bir planlamanın parçası olan isimlerden biriydi. Onun rolü cephede değil, karar alma düzeyindeydi. Stalingrad'daki yenilginin ardından Alman ordusu Doğu cephesinde inisiyatifi tamamen kaybetmemişti. bin dokuz yüz kırk üç baharında Alman komutanlığı cephedeki dengeyi yeniden lehine çevirmek için büyük bir taarruz planladı. Hedef Sovyet hatlarında derin bir çıkıntı oluşturan Kursk bölgesiydi. Bu çıkıntının ortadan kaldırılması Sovyet ordusuna ağır bir darbe indirebilirdi. Sovyet tarafında bu planlama dikkatle izleniyordu. İstihbarat raporları Alman ordusunun hazırlıklarını açık biçimde gösteriyordu. Bu noktada Georgy Zhukov belirleyici bir rol üstlendi. Zhukov, Alman taarruzunun beklenmesi ve karşılanması gerektiğini savundu. Ona göre erken bir saldırı Sovyet ordusunu gereksiz risklere sokacaktı. Zhukov'un önerisi savunmayı bilinçli biçimde derinleştirmekti. Kursk çevresinde çok katmanlı savunma hatları kuruldu. Mayın tarlaları, tank savar mevzileri ve yoğun topçu bataryalarıyla bölge adeta bir savunma alanına dönüştürüldü. bin dokuz yüz kırk üç Temmuz'unda Alman saldırısı başladığında Sovyet savunması hazırlıklıydı. Alman birlikleri ilk hatları aşmakta zorlandı. İlerleme yavaşladı ve kayıplar arttı. Zhukov'un öngördüğü gibi Alman taarruzu hızla ivme kaybetti. Zırhlı birlikler dar alanlarda sıkıştı ve savunma ateşi altında yıprandı. Savunmanın başarısı Sovyet komutanlığına karşı taarruz için gerekli zamanı kazandırdı. Zhukov bu aşamada inisiyatifi ele almakta tereddüt etmedi. Alman taarruzunun durduğu noktada Sovyet birlikleri karşı saldırıya geçti. Bu hamle Alman ordusunun son büyük taarruz umutlarını da fiilen sona erdirdi. Zhukov açısından Kursk savunma anlayışının zirvesiydi. Stalingrad'daki kuşatma, Mars'ta yaşanan başarısızlık ve Moskova savunmasında edinilen tecrübeler bu cephede bilinçli biçimde bir araya getirildi. Derin savunma, koordinasyon ve sabır Zhukov'un yaklaşımının temelini oluşturdu. Kursk zaferinin ardından Sovyet ordusu artık sürekli taarruz halindeydi. Cephe batıya doğru kayıyordu. Zhukov bu yeni evrede yalnızca bir kriz komutanı değil, büyük operasyonların planlayıcısı haline gelmişti. Ancak savaş henüz bitmemişti. Sovyet ordusunun önünde Alman savunmasının tamamen çözülmesini sağlayacak çok daha büyük bir harekat vardı. bin dokuz yüz kırk dört yılına girildiğinde Doğu cephesinde inisiyatif tamamen Sovyetler Birliği'nin elindeydi. Alman ordusu savunmaya çekilmişti ancak hala geniş cepheleri tutuyordu. Bu cephelerin en kritiği Belarus hattında konuşlanmış olan Alman Merkez Ordular grubuydu. Alman komutanlığı bu bölgenin nispeten güvenli olduğunu düşünüyordu. Ana Sovyet taarruzunun güneyden geleceğine inanıyorlardı. Sovyet Yüksek Komutanlığı ise farklı bir plan hazırlıyordu. Amaç, Alman savunmasının kalbi sayılan bu merkezi cepheyi tek bir darbeyle parçalamaktı. Bu plan Bagration Harekatı olarak adlandırıldı. Operasyonun ölçeği son derece büyüktü. Birden fazla cephe eş zamanlı ve koordineli biçimde saldırıya geçecekti. Bu harekatın planlanmasında Zhukov kilit rol oynadı.
Zhukov, Almanların beklentilerini tersine çevirmeyi savundu. Ona göre Alman savunmasının en zayıf noktası kendilerini güvende hissettikleri yerdi. Belarus'taki Alman birlikleri uzun süredir büyük bir taarruzla karşılaşmamıştı ve savunma hatları esneklikten uzaktı. Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte saldırı başladığında Alman savunması kısa sürede çözüldü. Sovyet birlikleri Alman hatlarını birden fazla noktadan yardı. Kuşatmalar hızlı oluştu, Alman birlikleri geri çekilmeden çevriliyor, komuta zinciri çöküyordu. İlerleme günler içinde onlarca kilometreyi buldu. Bagration Harekatı Alman Merkez Ordular grubunu fiilen imha etti. Alman ordusu Doğu cephesinde şimdiye kadar yaşadığı en büyük felaketlerden birini yaşadı. Cephe hattı çökmüş, Sovyet birlikleri hızla batıya ilerlemeye başlamıştı. bin dokuz yüz kırk dördün sonuna gelindiğinde Doğu cephesi Alman ordusu için bir savunma hattı olmaktan çıkmıştı. Bagration Harekatı'nın ardından Sovyet birlikleri Polonya'ya ulaşmış, cephe batıya doğru hızla kaymıştı. Alman ordusu sürekli geri çekiliyor, yeni savunma hatları kurmakta zorlanıyordu. Savaş artık Sovyet topraklarında değil, Almanya'nın kapısında veriliyordu. Bu aşama Georgy Zhukov, Sovyet Yüksek Komutanlığı içinde en etkili isimlerden biri haline gelmişti. Zhukov, Berlin yönündeki ana taarruz eksenlerinden sorumluydu. Önündeki hedef açıktı. Alman savunmasını Vistül Nehri'nden Oder'e kadar tek büyük bir hamleyle parçalamak. Vistül-Oder taarruzu Ocak bin dokuz yüz kırk beşte başlatıldı. Yoğun topçu hazırlığı binlerce namludan aynı anda ateşle başladı. Alman savunması bu ateş gücü karşısında kısa sürede çözüldü. Sovyet birlikleri savunma hatlarını ardı ardına yarmaya başladı. Zhukov'un yaklaşımı bu aşamada netti. Artık Alman ordusunun toparlanmasına izin verilmemeliydi. Zırhlı birlikler hızla ileri sürüldü. Piyade birlikleri geride kalan Alman ceplerini temizlemekle görevlendirildi. İlerleme haftalar içinde yüzlerce kilometreyi buldu. Sovyet birlikleri Oder Nehri'ne ulaştığında Berlin artık doğrudan tehdit altındaydı. Şubat bin dokuz yüz kırk beşe gelindiğinde Sovyet birlikleri Oder hattında durmuştu. Berlin artık sadece birkaç on kilometre uzaklıktaydı. Ancak son saldırı hemen başlatılmadı. Hazırlık gerekiyordu ve Alman başkenti savaşın en kanlı muharebesine sahne olacaktı. Zhukov için son görev yaklaşıyordu. Yıllardır süren savaş onu Almanya'nın kalbine getirmişti. bin dokuz yüz kırk beş baharında savaş artık sona yaklaşmıştı. Alman ordusu geri çekilmiş, savunma hatları parçalanmıştı. Ancak Berlin askeri olduğu kadar siyasi ve sembolik bir hedefti. Şehrin kimin alacağı savaş sonrası dengeler açısından belirleyici olacaktı. Sovyet Yüksek Komutanlığı bu nedenle Berlin saldırısını yalnızca askeri bir operasyon olarak görmüyordu. Bu aşamada Zhukov Berlin'e doğrudan ilerleyen ana kuvvetin başındaydı. Karşısında yalnızca Alman savunması değil, aynı zamanda zaman baskısı da vardı. Batılı müttefikler hızla ilerliyor, savaş sonrası düzen şekilleniyordu.
Ve Berlin'in alınması gecikmemeliydi. Berlin önündeki en büyük engel Seelow tepeleriydi. Alman savunması bu bölgede yoğunlaştırılmıştı. Doğal arazi avantajları, siperler ve topçu mevzileriyle desteklenen bu hat, Sovyet ilerleyişini durdurmak üzere hazırlanmıştı. Zhukov saldırıyı gecenin ilk saatlerinde başlattı. Yoğun topçu ateşi ve projektörlerle desteklenen taarruz savunmayı sarsmayı hedefliyordu. Ancak Seelow tepeleri beklenenden daha kanlı oldu. Alman birlikleri sert bir direniş gösterdi. Sovyet birlikleri ilk günlerde ağır kayıplar verdi. Arazi ilerlemeyi zorlaştırıyor, savunma hatları kolay kolay kırılmıyordu. Zhukov bu noktada geri adım atmadı. Baskı arttırıldı ve yeni birlikler cepheye sürüldü. Günler süren çatışmaların ardından Alman savunması çözüldü. Seelow hattının düşmesiyle Berlin yolu açıldı ve Sovyet birlikleri şehre doğru ilerlemeye başladı. Artık savaş açık araziden şehir sokaklarına taşınmıştı. Nisan ayının son günlerinde Sovyet birlikleri Berlin'in merkezine ulaştı. Hükümet binaları çevresinde çatışmalar yoğunlaştı, direniş giderek zayıflıyordu. Alman komuta yapısı otuz Nisan itibariyle fiilen çöktü ve iki Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte Berlin tamamen teslim oldu. Berlin Muharebesi Zhukov'un kariyerinin zirvesiydi. Yıllar süren geri çekilmeler, felaketler, ağır bedeller bu noktada somut bir sonuca ulaşmıştı. Savaş bitmişti ancak Zhukov'un hikayesi henüz tamamlanmamıştı. Barış dönemi onun için yeni bir sınav anlamına gelecekti. Berlin'in düşmesinin ardından Zhukov'un kazandığı büyük popülerlik Stalin açısından bir güvence değil, potansiyel bir risk olarak görülmeye başlandı. Zhukov'un askerler arasındaki itibarı, batılı müttefiklerle kurduğu temaslar ve zaferin sembolik yüzlerinden biri haline gelmesi Stalin'in dikkatini çekti. Kısa süre içinde Zhukov hakkında kişisel ün peşinde koşmak ve zaferleri kendi adına mal etmek gibi suçlamalar gündeme getirildi. bin dokuz yüz kırk altıda Zhukov Almanya'daki görevinden alınarak merkezin dışına itildi ve daha önemsiz askeri bölgelere atandı. Bu adım açık bir yargılama ya da tutuklama ile değil, etkisizleştirme yoluyla uygulandı. bin dokuz yüz elli üçte Stalin'in ölümüyle birlikte Sovyet sisteminde dengeler hızla sarsıldı. Güç mücadelesi başladı ve ordu bu süreçte yeniden önem kazandı. Bu ortamda Zhukov'un adı tekrar gündeme geldi. Zhukov kısa süre içinde yeniden önemli görevlere getirildi. bin dokuz yüz elli beşte Savunma Bakanı oldu. Bu görev onu yıllar sonra tekrar sistemin merkezine taşıdı. Bu dönemde Zhukov, ordunun siyasetten görece bağımsız bir konumda durmasını savundu. Askeri disiplin ve profesyonelliğin korunması onun temel öncelikleri arasında yer aldı. Ancak bu yaklaşım yeni siyasi liderlikle tam anlamıyla örtüşmedi. Nikita Khrushchev döneminde Zhukov'un ordu üzerindeki ağırlığı sivil siyasi otorite açısından rahatsız edici görülmeye başlandı. Zhukov'un bağımsız hareket edebilen bir askeri figür haline gelmesi sistem içinde yeniden bir risk olarak algılandı. Ve bin dokuz yüz elli yedide Zhukov görevden alındı ve ikinci kez merkezin dışına itildi. Bu ikinci düşüş ilkine kıyasla daha kalıcıydı. Zhukov artık aktif siyasetin ve askeri karar mekanizmalarının dışında bırakıldı. Kalan yıllarını büyük ölçüde göz önünden uzak geçirdi.
Ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında hayatını kaybetti. Ardında zaferlerle olduğu kadar sert kararlarla ve ağır bedellerle şekillenmiş Sovyet askeri tarihinin en belirleyici figürlerinden biri olarak anılan karmaşık bir miras bıraktı.